Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Detailing Dükkanı Kayseri'den herkese merhabalar. Biz uygulamayı bitirdik. Hem uygulamadan bahsedeyim, giriş aşamasından, hem de sonuçtan bahsedelim. Ve sizi görsellerle baş başa bırakalım istedim bu sefer. Oğuz Bey'in aracı bize geldiğinde kaputunda ve bagaj kapağında çok fazla derin çizikler vardı. Talihsiz bir kaza sonucu ufak tefek çizikler oluşmuş. Kaputun yüzeyinde ortalama on tane falan derin çiziğimiz vardı. Normal şartlarda zaten bu işlem, biz çizikleri doldurduk. Sonrasında zımpara yaptık. Bu işlem yüzde yüz sonuç verecek bir işlem değil. Ancak e, önceki görüntüye göre biz baya baya toparladık. Çiziklerin içini doldurduk. Lokal bir şekilde zımpara yaptık. Zaten görüntülerde göreceksiniz bunları. Maskeleme yöntemiyle devam ettik işlemimizi. Sonrasında da polisajla e, komple yüzeyi düzelttik ve aracı e, hazır hale getirdik. Süreçten kısaca bahsedelim. Bizim klasik zaten motor temizliği susuz bir şekilde. Sonrasında jant davlumbazlar detaylı bir şekilde temizlendi. Boya yüzeyindeki çizikler, kılcal çizikler giderildi komple. Ve az önce bahsettiğim gibi bu derin çiziklerin doldurma işlemiyle sonrasında seramiğe geçtik ve seramik kaplamamızı yaptık. Aracın yüzeyi şu anda çok çok iyi duruma geldi. Geldiğinde bayağı kötüydü. Zaten yine görüntülerde göreceksiniz. Elimizden geldiğince göstermeye çalıştık. Sürecimiz bu şekildeydi. dört günlük bir süreçti. Yarın inşallah beşinci gün olacak ve teslimatı gerçekleşecek. Şu anda kürleşme aşamasındayız. Seramiğimiz yapıldı. Bu arada araca Feynlab Seramik Ultra paketimizi uyguladık. Üçüncü paketimizdir. üç sene dayanım sağlayan bir seramik kaplamadır. Ve yüzeydeki parlaklık ve su iticilik olarak bizim en çok beğendiğimiz ve genelde müşterilerimize tavsiye ettiğimiz pakettir. Sonuç olarak zevkli bir uygulamaydı, zor bir uygulamaydı ama üstesinden geldik. İnşallah yarın Oğuz Bey de beğenirler. Birkaç görüntü paylaştım ve Instagram'da zaten kendisi takip ediyor bizleri. Sürecimiz bu şekildeydi. Sizi şimdi komple baştan sona giriş, gelişme ve sonuç bölümüyle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı, bu arada onu da söyleyelim. Hep unutuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Better know you're never gonna see the light. Better know you're never gonna see the light.